MyCryptoRadio Haber.
Elon Musk'ın aylardır dile getirdiği ve kullanıcıların Twitter adresleri aracılığıyla kripto para transferleri yapmasını sağlayacak teknoloji, Web üç şirketi Suku tarafından hayata geçirildi. Elon Musk'tan önce davranan şirket, kullanıcılara sadece sosyal medya hesaplarıyla erişebilecekleri kullanışlı ve kolay bir Web üç hizmeti vermeye başladı. Suku hem Polygon ikinin lansmanını kutlamak hem de kendi ürünlerinin kabiliyetlerini tanıtmak için Polygon'la ortaklık kurarak bir N F T koleksiyonunu hayata geçirdi. Verilere göre kullanıcılar kırk sekiz saatlik mint süresi içinde sadece Suku ve Polygon'u etiketleyen bir tweet atarak elli binden fazla N F T bastı. Web üç şirket tarafından yapılan açıklamada şimdiye kadar kırk sekiz binden fazla kişinin cüzdanı indirdiği ve bu yeni teknolojiyi kullanmaya başladığı belirtildi. İngiltere merkezli finans şirketi eToro bugün yaptığı açıklamayla sanal varlıklar, fiat para ve diğer saklama hizmetleri konusunda İspanya Merkez Bankası'ndan lisans aldığını duyurdu. Konuyla ilgili eToro'dan yapılan değerlendirmede bu lisans tüketicinin korunmasına öncelik veren, aynı zamanda yeniliği getiren ve bireysel yatırımcıların finansal araçlara erişimini sağlayan bir şirket olma taahhüdümüzün bir kanıtıdır. Uzun süredir kripto ve blok zinciri teknolojisinin destekçisi olan bir şirket olarak İspanya Merkez Bankası'ndan bu lisansı almış olmaktan gurur duyuyoruz ifadeleri yer aldı. Asya'nın ekonomik anlamdaki küçük ülkelerinden biri olan Bhutan, Bitcoin madenciliği konusundaki ilerleyişine devam ederken ülkeye bu anlamdaki en büyük desteği veren Jihan Wu, hükümetle ortak olarak yeni bir Bitcoin fonu başlatıyor. Bhutan'daki madencilik endüstrisini hedefleyen ve bu alana yatırımlar yapacak olan fon, ülkenin yatırım departmanında gözetimi altında olacak. Yatırımlarla birlikte altı yüz megawattlık enerji üretecek bir inşaat da planlanırken toplam hash rate'inde saniyede yirmi exahash olması hedefleniyor. Fonun süresi altı yıl olacak. Fona katılmak isteyenler en az beş milyon dolarlık yatırım yapmak zorunda olacaklar. Projenin ilk etapta da seksen milyon dolarlık yatırım toplaması bekleniyor. Tecrübeli trader ve analist Peter Brandt, Bitcoin yatırımcılarının heyecanla beklediği halving ve muhtemel bir E T F onayı hakkında şaşırtıcı ve biraz da tepki çeken yorumlar yaptı. yedi yüz bin kişinin takip ettiği Twitter hesabından değerlendirmede bulunan Brandt, Bitcoin hakkında inandığım üç konu var. Sonunda A B D'de bir E T F onayı gelecek. Bu kaçınılmaz ancak bunun Bitcoin için bir önemi yok. Bitcoin'de ödül yarılanmasının da bir önemi yok. Hatta piyasalar öncesinde düşüş bile gösteriyor. Bitcoin'in diğer piyasalarla olan korelasyonu da bir yükseliş başlatmaz. Tüm bunlara rağmen Bitcoin besin zincirinin tepesinde olacak. Zaten tek önemli olan da bu dedi. A B D'de demokratların çoğunlukta olduğu Senato dün akşam A B D askerlerinin maaşlarını arttıran ve A B D'nin NATO'daki üyeliğinin devamını sağlayan yıllık savunma politikası yasa tasarısını kabul etti. Kripto maddeleri Ulusal Savunma İzin Yasası'na ikisi kripto dostu, ikisi de karşıtı olan dört senatör tarafından getirildi. Dört senatör yaptıkları ortak yazılı açıklamada ayrıca bu maddeler kripto varlıklarla ilgili bugüne kadarki en önemli kongre eylemlerinden birini temsil etmektedir dediler. Ancak hem Temsilciler Meclisi hem de Senato tasarının kendi versiyonlarını onayladılar. Bundan sonra iki taraf da karşı tarafın tasarısını inceleyecek Ve karşılıklı anlaşma çıkarsa kanunlaşma sağlanacak. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar yirmi altı lira doksan beş kuruştan alıcı bulurken euro ise yirmi dokuz lira yetmiş iki kuruş seviyelerinde. Gram altın bin altı yüz doksan altı lira, çeyrek altın iki bin yedi yüz yirmi dokuz lira, yarım altın beş bin dört yüz kırk bir lira, tam altın ise on bin dokuz yüz on altı lira, gümüşün gramı yirmi lira iki kuruş, Brent petrol seksen üç dolar altmış dört sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.